Herkese merhabalar. Bugün 4. sınıf Birey ve Toplum Ünitesi'nin genel değerlendirme dersiyle karşınızdayım. 5 tane konumuz vardı. Ne demiştik? Herkesin bir kimliği var. Herkesin bir öyküsü var. Nelerden hoşlanıyorum, neleri yapabilirim, onun yerinde olsaydım. Farkındayım, farklılıklara saygılıyım. Bu iki dersimizi birleştirmiştik birbirleriyle alakalı olduğu için. Yani bunları teker teker işledik. Ama şimdi ne yapacağız? Bu üniteyi, 4. sınıfın ilk ünitesi olan birey ve toplumu ne yapacağız? Toparlayacağız. Şimdi herkes anladıysa bu işi geçiyorum. Attım gitti. Ne demiştik? İlk konumuzun, birinci konumuzun adı herkesin bir kimliği var. Evet, herkesin bir kimliği var. Doğduğumuzdan itibaren ailemiz bizim adımıza bir kimlik çıkartıyor. Bu kimlikleri bakın burada göstermiştik. İki tane yeni ve eski olmak üzere. Bunları inceleyeceğiz ama ondan önce size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ne demiştik? İnsanların kendine özgü özellikleri vardır. Yani her insanda farklı olan bazı şeyler vardır, özellikler vardır fiziksel olarak. Zaten hani davranışsal olarak bir sürü özelliğimiz farklı ama fiziksel olarak da birçok özelliğimiz farklı. Mesela yüz şeklimiz. Birimizinki yüz yuvarlak olabilir, birimizinki oval olabilir, değil mi? Farklı özellikler olabilir, farklı yüz şekillerimiz olabilir. İris tabakamız, bu gözümüzle alakalı bir şey. Parmak izimiz, parmak izimiz arkadaşlar bakalım. Şimdi elimizde 10 tane parmak var değil mi? Bu parmak izimiz bundan farklı, bu bundan farklı, bu bundan farklı. Yani hepsi birbirinden farklı. Bizimkiler bile farklıyken diğer insanlarla aynı olma ihtimali var mı? Hayır, yok. Diğer insanlarla da parmak izlerimiz farklı. Sesimiz aynı olsaydı görme engelliler bizi nasıl mesela görme engeli olan arkadaşlarımız, vatandaşlarımız bizi nasıl ayıracaktı değil mi? Sesimiz de farklı. Yürüyüşümüz, kalp atışımız, yani bunların hepsi birbirinden farklı. Bütün insanların bu tarz özellikleri birbirinden farklı. Hepsi kendine özgü. Çok güzel bir şey aslında bu, değil mi? Sonra ne dedik? Herkesin kendine özgü özellikleri vardır. Hepimiz birbirimizden farklıyız dedik. İnsan Hakları'nın 15. Maddesinde, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin 15. maddesinde herkesin vatandaşlık hakkına sahip olduğu belirtiliyor. Peki bu vatandaşlık hakkına sahip olduğumuz neyle tescilleniyor? Şimdi buna geçiyoruz. Bu çok önemli bir konu. Her insana doğduğu andan itibaren geçerli olmak üzere bir vatandaşlık belgesi, yani buna ne diyoruz? Kimlik belgesi veriliyor. Neydi bunlar? Bakın biri burada, biri burada. Bu eski olan, bu yeni olan. Bu kızlar için. Bunun mavisi de erkekler için. Onu çıkartmadım. Bu da yeni olan. Bunları zaten biliyoruz. Birazdan inceleyeceğiz detaylı olarak. Resmi kimlik belgemizi ne amaçla kullanıyoruz? Okula kayıt yaptırırken, hastane hizmetlerinden sağlık hizmetleri alırken, pasaport başvurusu ve işlemleri yaparken ve daha nice işlemlerde kimlik belgesine ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü bizi biz olduğumuzu anlayabilmesi için böyle resmi yerler bizden kimlik belgemizi rica ederler. Biz de böylelikle bunu kullanmış oluruz.
Daha öncesinde kadın ve erkeklerin kimlik renkleri ayrı ayrı renklerdeydi. Şimdi mesela bunu göstereyim size. Bakın bu pembe, turuncu, kırmızı arası bir renk. Erkeklerinki neydi? Maviydi arkadaşlar. Böylece kadın ve erkek kimlik kartları renkleriyle birbirlerinden ayrılmış oluyordu. Günümüzde ise herkesinki aynı renk. Böyle gri, mavimsi bir renk. Bakın hem kadınlar için hem erkekler için aynı. Tamam mı? Bu konuda anlaşalım. Böylece bütünleştirilmiş oldu. Şimdi kimlik kartlarımız bakın bizim böyle eskiden böyleydi, yeniden böyle diye gösterdik. Ama çok çok önceden, yani Osmanlı Devleti zamanında da bir nüfus kağıdımız vardı. Evet, bunu önceden kafa kağıdı, kafa koçanı, nüfus kağıdı gibi isimlerle adlandırılırdı. Devleti Aliye Osmaniye Tezkiresi ismiyle kullanılmış Osmanlı zamanında. İlk resmi kimlik belgemiz Osmanlı zamanında 1882 yılında kullanılıyor. Ne deniyor? Devleti Aliye'yi Osmaniye Tezkiresi. Bu çok önemli. Bu isimle kullanılmış. İlk ne zaman kullanılmış? Osmanlı döneminde. Kaç yılında? 1882 yılında. Hangi isimler için kullanılmış halk arasında? Kafa kağıdı, kafa koçanı, nüfus kağıdı, nüfus kimlik kartı tarzında ifadeler kullanılmış halk arasında. Ama bunun adı neymiş? Devleti Aliye'yi Osmaniye Tezkiresi. Bu çok önemli. Kimlik kartımız ne dedik? Bazı durumlarda bizden istenen bir belge, bir kağıt, bir kart dedik. Peki kimlik kartımızın yerine kullanılabileceğimiz yerler var. Bak, kullanılabilecek yerler. Mesela evlenme cüzdanımız kimlik kartımız yerine geçebilir. Ehliyetimiz, pasaportumuz, bunlar kimlik kartımız yerine geçebilir. Neden? Çünkü kimlik kartımızda yer alan bilgiler bu üç yerde de var. Yani bu üç belgede de yer alıyor. Tamam mı? Kimlik kartımızın yerine kullanabileceğimiz alanlardan bahsettik. Bir de kullanamayacağımız, kimlik kartımızın yerine geçemeyecek değerde, kullanılamayacak değerde belgelerimiz var. Bunlar neler? Mesela sporcu kimlik kartımız, üye olduğumuz kulüplerin kartları, öğrenci kartlarımız, kütüphane üye kartlarımız. Bunlar bizim kimlik kartlarımız yerine geçemez arkadaşlar. Bu konuda da anlaşalım. O yüzden sürekli yanımıza kimlik kartımızı gezdirmemiz gerekiyor. Çünkü gezdirmemenin cezası da var hatta ayrıca, o kadar önemli bir belge ki bu. Gezdirmezsek ceza bile alabiliriz. Ama yoksa hani unuttuk diyelim, ehliyetimiz, pasaportumuz ya da evlenme cüzdanımız da bunun yerine görebilir. Şimdi resmi kimlik kartımızda yer alan bazı bilgiler var. Bunları kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Şimdi bakalım, burada yeni kimlik kartımızı da alalım şuraya. Fotokopisini çektirdim sizin için. Mesela TC kimlik numaramız. Burada TC kimlik numaramız yer alıyor. Arkalı önlü bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Burası ön kısmı. Burası arka kısmı. Şöyle ben direkt dümdüz göstereyim.
TC kimlik numaramız dedik. Burada yer alıyor. Mesela soyadımız, adımız Hakan Acar demiş mesela bu böyle bir kişi adına. Doğum tarihimiz burada yer alıyor. Seri numarası, işte geçerlilik tarihi, cinsiyetimiz, ondan sonra bakın burada hangi uyruktan olduğumuz, Türkiye Cumhuriyeti diyor. İmzamız, bakın bu çok önemli çünkü eskisinde var mıydı? Hayır, yoktu. Burada bakın yonga çip var. Ondan sonra hangi kurum tarafından verildiği, Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı. Ondan sonra anne adı, baba adı. Bunların hepsi bakın Makbule, Şemsettin burada yer alıyor. Bunu böyle atalım kenara. Ama eskiye bakalım. Mesela burada yonga çip var mı? Hayır, yok. Anne adı, baba adı, TC kimlik numarası, işte veriliş tarihi falan, doğum tarihi falan var. Ama yonga çip mesela yok. İmzamız var mı? Yok. İmzamız yeni kimlik kartımızda vardı. Yonga çip. <clears throat> Bu yeni kimlik kartlarımızda bulunan yonga çip ne anlama geliyor? Şimdi bu çok kolay bir konu aslında ama çok çok da önemli bir konu. Yonga çip içinde yer alan bazı özelliklerden size bahsedeyim. Bazı bilgilerden size bahsedeyim. Önceki soyadımız. Bakalım. Eski kimlik kartımızda yer alıyor mu? Hayır, yer almıyor. Yonga çipin içinde bunlar var. Yonga çipi size hemen gösteriyorum. Bakın bu yonga çip oluyor. Şu karenin içi yonga çip. Bu karenin içinde, yani bu yonga çipin içinde bizim bazı bilgilerimiz var. Neler mesela? Önceki soyadımız, yani önceki soyadımız ne oluyor? Kadın vatandaşlarımız evlenmeden önce babalarının soyadlarını taşıyorlar ya, o önceki soyadımız oluyor. Evlendikten sonra eşlerinin soyadlarını geçebilirler isteğe bağlı olarak. Bu yer alıyor. Dini mesela önceden yer alırdı. Şimdi de yer alıyor. Burada da yine yonga çipin içinde yer alıyor. Doğum yeri, kan grubumuz, bu çok önemli. Medeni halimiz, evli ya da bekar olma durumunda medeni hal deniyor. Veriliş nedeni mesela kaybolma, işte evlilik, bu tarz nedenlerden neden verildiğini söyleniyor. Veriliş tarihi, kayıtlı olduğu yerin ili, ilçesi, cilt numarası, sıra nosu, parmak izimiz, bakın çok önemli. Parmak damar izimiz. Bakın bu da çok ilginç ama sınavlarda karşınıza çıkabilir. Çok önemli bir konu. Ne dedik? Kimlik kartımızın, yeni kimlik kartımızın diyeyim, içinde yer alan yonga çipte bu tarz bilgiler yer alıyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Evet, bu konumuz bu kadar kısa, anlaşılır ve eğlenceli bir konuydu. Birinci konumuz, alt başlığımız, herkesin bir kimliği var konumuz bu şekilde sona erdi arkadaşlar. Herkes hazırsa ikinci konuya geçiyorum. Herkesin bir öyküsü var. Attık gitti onu. Evet, hepimizin bir öyküsü var. Bu öyküyü belirlerken, sıralarken, anlatırken sıralanması olayına ne diyoruz? Kronolojik sıralama.
Şimdi olayların zamanlarını belirleyip oluş sırasına düzenliyoruz, değil mi? Bunları oluş sırasına göre düzenliyoruz. İnsanları ve yaşamlarını etkileyen önemli olayları zaman belirterek tarihlerine göre, burada gözüktüğü gibi tarihlerine göre, pardon, tarihlerine göre zaman belirterek sırasıyla sıralanması olaylarına ne diyoruz? Kronolojik sıralama. Bu çok önemli bir kavram. Bütün hayatınız boyunca karşınıza çıkacak bir kavram arkadaşlar bu. Üniversite, lise, ortaokul, yani her yerde karşınıza çıkacak bir kavram. Neymiş? Olayların zamanlarını belirliyoruz. Zamanlarını. Oluş sırasında bakın ilk önce doğmuş sonra ölmüş. Bu arada bir şeyler olmuş, böyle sıralama yapmışız. İnsanları ve yaşamlarını etkileyen önemli olaylar. Yani öyle sıradan olayları da yazmıyoruz arkadaşlar. Önemli olayları yazıyoruz. Mesela işte bugün yemek yedim ve akşam işte uyudum tarzında böyle olaylar yazmıyoruz. Ne yapmış? Doğmuş, ölmüş. İşte Samsun'a çıkmış mesela. Bu bütün Türk milletini etkileyen bir durum değil mi? Bunları mesela yazmışım buraya. Zaman belirtiyoruz. Bunu da söyledik. 1881 mesela 10 Kasım 1938 demişiz. Tarihlerine göre bu şekilde sıralanma olayına ne diyoruz? Kronolojik sıralama. Neymiş? Kronolojik sıralama. Çok önemli bir kavram bu. Herkesin bir öyküsü var dedik. Herkesin öyküsü ne ile başlar? Doğumu ile başlar. Peki ne ile biter? Hayatının sonlanması, yani ölümüyle biter arkadaşlar. Bu iki durum arasında yer alan hayati durumlarımız eğer insanları etkiliyorsa ve zaman belirtebiliyorsak kronolojik olarak sıralama durumuna sahibiz. Şimdi peki bunlara neyi yazabiliriz mesela bu duruma? Ben herkese etkileyen ve herkesin bildiği ünlü bir kahraman olduğu için, bizi çokça etkileyen ve bizim için çok önemli, değerli bir insan olduğu için Atatürk'ün öyküsünü yer aldım. Ama siz de kendi kronolojik hayatınızı, öykünüzü yazarken nerede doğduğunuzu, kaç yılında yürümeye başladığınızı, kendi başınıza yemek yemeye başladığınız zaman, anaokulu, ilkokul, ortaokul, işte üniversite, lise, bunların başlama tarihlerini ve bitiş tarihlerini, şu an kaçıncı sınıfta okuduğunuzu, kardeşinizin olup olmadığını ve kaç yılında doğduğunu, işte ailenizin aldığı bazı kararların sizi ne konuda etkileyip ne kadar etkilediğini, bunları işte ve daha nice aklınıza gelebilecek sizi ve başkasını etkileyen durumları her türlü kronolojik olarak hayatınızda yer alabilirsiniz, verebilirsiniz. Şimdi ne dedik? Bizi etkileyen çok önemli bir kahramanımız var. Hepimizin bildiği ve değer verdiği birisi. Kim bu? Atatürk. Atatürk'ün hayatı tabii ki de destanlara yer alır. Yani destan, destan bile yazarız. O kadar çok olay var ki hayatında. Ama ben tabii ki buralara sığdıramayacağım için sadece belli başlı böyle hani ne denir?
Sadece böyle hani belli başlı unsurlar yer aldım böyle. Birkaç tanesini söyledim sadece. Ne dedik? Doğumumuz, bakın burada da söyledik. Hayat öykümüz doğumumuz ile başlıyor. Kaç yılında doğmuş? 1881'de Selanik'te doğdu. Bakın başladık. 1. Daha sonra 1895'te Selanik Askeri Rüştiyesini bitiriyor. Manastır Askeri İdadisi'ne gidiyor. İdadi ne demek? Lise demek. Bu nedir? 2. Hayatında bak önemli bir davranış, önemli bir olay haline gelmiş arkadaşlar. 1905'te Harp Akademisi'nden mezun oluyor. 3. 1919'da Samsun'a çıkıyor. 4. Bakın ne kadar insanları etkileyen durumlar. Samsun'a çıktı, neler oldu? Kurtuluş Savaşı başladı değil mi arkadaşlar? Ne kadar önemli bir olay. 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. 5. 1 Kasım'da saltanatı kaldırdı. Saltanatı kaldırması Türk milletini ne kadar etkileyen bir durum olduğunu hepimiz biliyoruz. 6. 29 Ekim 1923'te Cumhurbaşkanı oldu. Bu Cumhurbaşkanı olmasıyla da ülkemizde çok büyük olaylar oldu. 7. 1932'de Türk Dil Kurumu açıldı. Ondan sonra işte bu arada yazmamışım hani Türk Tarih Kurumu, şöyle yazayım, Türk Tarih Kurumu açıldı. Mesela buraya yazmamışım. Tabii bu arada atladığımız birçok olay var. Ama çok uzayacak diye ben yazmadım. Yani bu sayfalara konu olabilecek kadar uzun bir hayat yaşamış ve hepimizi etkileyen bir kahraman haline gelmiş. 1934'te soyadı kanunu ilan ediliyor, kabul ediliyor ve bu böylece hepimiz soyadı kanununa kabul etmiş oluyoruz ve soyadlarımız geliyor. 10 Kasım 1938'de ne yazık ki vefat ediyor. Yani Atatürk'ün öyküsü neyle bitmiş oluyor? Vefat etmesiyle. Her insanda olduğu gibi artık öldükten sonra yeni bir davranış sergileyemez. Böylece hayatı, öyküsü bitmiş olur. Doğumuyla başlar. Bakın doğumuyla başladı, ölümüyle bitti. Arada yaşadığı olaylar zaman belirtilerek ne yaptık? Kronolojik olarak sıraladık. Siz de evde kendi hayatınızı buradaki kriterlere göre ve daha nice sizi etkileyen ve yazmak istediğiniz olaylara göre kronolojik olarak hayatınızı sıralayabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok önemli bir konu çünkü. Evet, bu konuyu da herkes anladıysa ne yapıyorum? Diğer konumuza geçiyorum. Diğer konumuz neymiş? Nelerden hoşlanıyorum ve neleri yapabilirim? Bu çok güzel bir konu arkadaşlar ve bu meslek seçimimizde, ileriki hayatımızda, tercihlerimizde bize çokça yardımcı olacak bir konu. Nedir? Şimdi nelerden hoşlanıyorum, neleri yapabilirim dedik. Hepimizin ilgisi, ihtiyaçları ve yetenekleri var değil mi arkadaşlar? Bakın burada da yazmışım. İlgi, ihtiyaç ve yetenek. İlgimiz nedir? Bir duruma yakınlık duymak, ondan hoşlanmak. Hani birden fazla duruma ilgi duyabilir miyiz? Tabii ki duyabiliriz. Mesela ben resim çizmeye ilgi duyabilirim. Müzik dinlemeye ilgi duyabilirim. Ondan sonra seyahat etmeye ilgi duyabilirim. Ondan sonra spor yapmış birçok spor dalına da ilgi duyabilirim. İşte badminton oynamayı çok sevebilirim. Voleybol oynamayı çok sevebilirim. Bunlara ilgi duyabilirim. Ama yetenek insanda sınırlıdır. Yani ilgiyle yetenek birbirleriyle alakalı ama sınırlı. Tamam mı?
Şimdi ne dedik? Oyunlara, sinemaya, işte müziğe, spora, birden farklı birçok alana ilgi alanımız olabilir. Bunu anladıysak tik atıyoruz. İhtiyacımız. İhtiyaçla ilgi arasında şöyle bir bağ var arkadaşlar. İlgi de neydi? Bir duruma yakınlık duymak, ondan hoşlanmak. Ama ihtiyaç öyle değil. Herhangi bir şeye gereksinim duymamız gerekir. Mesela burada temel yaşam kaynaklarımız neler? Yiyecekler, kıyafetler, ısınma ve güvenlik. Yiyecekler, kıyafetler, ısınma ve güvenlik. Ne dedik? 4 tane mesela burada yazmışız. Tabii ki bunu şekillendirebiliriz. İhtiyaç nedir? Eksikliği olduğu zaman onu arayacağımız, yani eksiklik olduğu zaman bizim hayatımızın zorlaşacağı şeylere ihtiyaç duyuyoruz. Mesela şöyle yiyeceklerden örnek verelim. Yiyeceklere ne dedik? Gereksinim, yani ihtiyacımız dedik. Yiyeceklerimiz olmasa, yemek yiyemesek ne olur? En fazla bir hafta yaşarız değil mi? Daha sonrasında ölürüz yani hayatımız zorlaşır, böyle davranışlarımız yavaşlar, artık şekerimiz, tansiyonumuz düşer değil mi? Zor böyle hastalıklara meydan açmış oluruz, yol açmış oluruz. Bu yüzden yiyecekler neymiş? Bizim ihtiyacımızmış. Isınma, çok soğukta yaşarsak ne olur? Ölürüz değil mi? Isınmamız olmazsa. Kıyafetler aynı şekilde bizi ıslar, ısı dengesini korumakta yardımcı olur. Güvenlik, dış faktörlere karşı güvenliğimizin olması lazım. 18 yaşına kadar ailemiz bizim güvenliğimizi sağlıyor. Polislerimiz, askerlerimiz, jandarmalarımız, bekçilerimiz bizim güvenliğimizi sağlıyor değil mi? Bunlar da bir ihtiyaç. Yetenek. Evet, yetenek konusu da şöyle. Yetenek öyle bir konu ki bunu böyle iyice karar verdiğimiz zaman daha sonra mesleklere geçeceğiz. Yani mesleklerimizi etkileyecek kadar önemli bir konu. Bir kişinin herhangi bir şeyden anlaması, yapabilmesi yeterliliğinin olması. Yani o eylemi gerçekleştirecek kadar o şeyden, o davranıştan anlaması ve yapabilme yeterliliğinin olması durumuna ne diyoruz? Yetenek diyoruz. Resim yapmak bir yetenek olabilir mesela. Herkes çok güzel resim yapamaz, değil mi? Sesinin güzel olması, hızlı matematik problemi çözebilmek, bunların hepsi nedir? Bir yetenektir. Bunları herkes yapamaz. Mesela ben çok hızlı matematik problemi çözemem yani. Hani yapamam. Çünkü ben sayısal konularda yetenekli değilim. Ama güzel resim yapabilirim. Resim konusunda yetenekliyim. Bir insanın birden fazla yeteneği olabilir. İnsanların birbirlerinden öğrenebilecekleri yetenekleri de olabilir. Mesela satranç oynamayı bilen bir arkadaşım bana resim yapmayı, işte ben resim yapmayı biliyorsam o da satranç oynamayı biliyorsa birbirimize böyle bir fikir alışverişi, yetenek alışverişi yaparak birbirimize böyle şeyler katabiliriz arkadaşlar, değil mi? Ne dedik? Yeteneklerimiz herkesin böyle olabilir. Yani herkesin farklı farklı yetenekleri olabilir. Tabii bu yetenekler sonucunda biz meslek seçimlerine karar verebiliriz arkadaşlar. Nedir bu meslek seçimleri? Mesela çok güzel resim yapan birisi ne meslek seçebilir? İç mimar olabilir. Değil mi? Şöyle ok çıkartalım. İç mimar.
Ressam olabilir. Ondan sonra hızlı matematik çözen birisi mühendis olabilir. Matematik öğretmeni olabilir. Değil mi? Ondan sonra mimar olabilir. Yani matematiği böyle iyi olan meslek dallarına yönelebilir. Yani daha fazla da tabii ki yetenek alanında ve ihtiyaç ve ilgi alanında da böyle hani seçenekler sunabiliriz ama benim aklıma bunlar geldiği için bunlardan örnek vermek istedim. Siz de bunları çeşitlendirebilirsiniz evinizde arkadaşlarınızla oyun oynarken konuşabilirsiniz. Her insanın ilgi, ihtiyaç ve yetenekleri farklıdır. Böylece dünyada çeşitlilik olur dedik. Bunlar bizi biz yapan unsurlardır. Aynı anda birden fazla ilgi, ihtiyaç ve yeteneğe sahip olabiliriz. Yani bu özelliklerimizin farklı olması aslında o kadar güzel bir şey ki arkadaşlar. Böylece çeşitlilik oluyor dünyada, bir zenginlik oluyor. Yani düşünsenize herkesin doktor olduğunu, değil mi? Bu sefer sıkıcı olurdu. Diğer meslek dallarına, diğer yeteneklere hak tanımamış olurduk. Böylece ne dedik? Biz zenginleşiyoruz, çeşitlilik oluyor. Bizi biz yapan unsurlar ortaya çıkıyor. Aynı anda birden fazla ilgi, ihtiyaç, yeteneklere sahip olmamız çok güzel şeyler. Yani herkes de aynı şeylere sahip olsaydık bu dünya çok sıkıcı bir hale gelirdi. Meslek seçimi yaparken de ilgimizi, ihtiyaçlarımızı ve yeteneklerimizi göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Çünkü şöyle düşünün. Ben sosyal bilgiler öğretmeniyim arkadaşlar. Düşünün, öğretmen olmak için ne gerekiyor mesela? Çocukları sevmek gerekiyor değil mi? Çocukları sevmemiz gerekiyor. Anlatabilme yeteneğimizin olması gerekiyor. Bak, ilgi çocuklara karşı. Yetenek ne? Anlatabilme yeteneği. Herkes her şeyi bildiği zaman anlatabilecek diye bir şey yok değil mi? Öğretmenlerin bunlara böyle yetenekli olması gerekiyor. Bunlar bende olmasa ne olurdu? Öğretmen olamazdım değil mi? Başka şeyler olabilirdim. Ama mesela yeteneğim var diye de hemen her mesleği seçemem. Sesim güzel diye müzisyen olamam. Çünkü ilgim yoksa eğer, hani ilgimizi de gözetim altında tutmamız gerekiyor. Çünkü ilgimiz yoksa, isteğimiz yoksa, ondan hoşlanmıyorsak, o duruma yakınlık duymuyorsak yaptığımız meslekten keyif almayız ve verimliliğimiz düşer arkadaşlar. Bu yüzden neymiş? Herkes ilgi, yetenek ve ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak meslek ve diğer hayatındaki yönlendirmelere şey olmalı, kefil olmalı. Yani bunları düşünmeli. Evet arkadaşlar, bu konumuzu da bitirdiğimize göre dördüncü konumuz ve son konumuz. Ne yapmıştık bir önceki dersimizde? İki tane konumuz vardı. Dördüncü konumuzun adı neydi? Onun yerinde olsaydım. Beşinci konumuzun adı neydi? Farklıyım, farklılıklara saygılıyım. Bu iki konumuz birbirleriyle çok alakalı olduğu için bu iki konuyu birbirinden ayırmak istemedim. Ve bir video çekmek istedim ikisiyle alakalı. İki ayrı yapmadım yani ikisini birleşik yaptım, anlattım.
Bunun da bir özetini geçelim arkadaşlar. İnsanların kendini başkasının yerine koyması olayına empati denir arkadaşlar. Empati bizim hayatımızda o kadar önemli bir yere kaplıyor ki, önemli bir yerde ki insanlarla aramızın iyi olması ve uzlaşı sağlayabilmemiz için empati yapmamız gerekir. Empati neymiş? İnsanların kendini başkasının yerine koyması durumu. İlgi, yetenek ve becerilerimiz farklı arkadaşlar. Bunu zaten demin söylemiştik. Hepimizin aynı olmak zorunda değil. Aynı olursa zaten zenginlik sağlayamayız demiştik. Dünyada hiçbir insan bir başkasıyla aynı değildir. Bu aslında bizim zenginliğimiz. Güzel bir şey bu arkadaşlar. Empati de bu yüzden ortaya çıkıyor. Yani hepimiz aynı olmadığımız için bir başka insanı anlayabilmek, ne hissettiğini hissedebilmek ve hani uzlaşı sağlayabilmek, orta yolu bulabilmek için empati yapmamız gerekiyor. O empati bu şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi ne dedik? Bizim özelliklerimiz var. Fiziksel özelliklerimiz ve duygusal özelliklerimiz. Bunlar birbirlerinden ayrılıyor arkadaşlar. Fiziksel özelliklerimiz bizim dışarıdan insanların görebildiği özellikler. Duygusal ise içsel, ruhsal, manevi olarak olan özelliklerimiz. Fiziksel özelliklerimiz nelerdir? Boyumuzun uzunluğu, işte saçımızın rengi, kilomuz, ondan sonra göz rengimiz, ten rengimiz, vücut ve yüz şekillerimiz, parmak izimiz. Bunların hepsi nedir? Fiziksel özellikler arkadaşlar. Üstünü çizdim, pardon. Fiziksel özellikler. Dışarıdan belli oluyor çünkü, değil mi? Boyumuz, herkes aynı boyda sahip olamayız, değil mi? Yeni doğan bebekler mesela küçük kısa boylu olurlar. Daha böyle büyüyen insanlar daha uzun boylu olurlar. Kilomuz, yaş ve diğer davranışsal durumlarımıza, ondan sonra dış etmenlere karşı da değişebilir kilomuzda. Mesela çok yiyen çok kilo alır diye bir şey yok. Mesela bazı hastalıklar sebebiyle de kilo alıp kilo verme durumumuz etkilenebilir. Göz rengimiz hepimizin aynı değil. Mavi göz var, yeşil göz var, ela göz var, kahverengi göz var, değil mi? Ten rengimiz mesela, ten rengi dünya üzerine çokça ırkçılığa sebep olmuş bir konudur. Halbuki neden olsun, değil mi arkadaşlar? Sıcaklığa bağlı olarak ten rengimiz değişebilir. Sıcak ülkelerde yaşayan insanların ten renkleri koyudur. Halbuki ne kadar güzel, değil mi arkadaşlar? Ama daha soğuk kesimlerde yaşayan arkadaşlarımızın ten renkleri biraz daha açıktır. Halbuki bunu güzel ya da çirkin olarak adlandıramayız. Bu iki renk de çok güzel, çok böyle hani tatlı, sevimli bir renk, değil mi arkadaşlar? Bu yüzden bu bizim çeşitliliğimizi sağladığı için bunları böyle ayrıştırıcı yapan insanları kınıyoruz. Irkçılık yapan insanlar kötü kalpli insanlar. Yani böyle olmamamız gerekiyor arkadaşlar. Duygusal özelliklerimizde Nedir? Sevincimiz, heyecanımız, üzüntümüz, mutluluğumuz, öfkemiz, nefret ettiklerimiz, korkularımız, şaşkınlıklar ve endişelerimiz bizim duygusal özelliklerimiz arasında yer alır arkadaşlar. Mesela bir gün bir arkadaşımızla kavga ettiğimiz zaman o gün ruh halimiz üzüntülü olabilir, öfkeli olabilir. Başka bir arkadaşımız bu durumla karşılaştığı zaman bu öfke durumumuza ne sebep olduğunu bilemeyebilir, yani anlam veremeyebilir. O yüzden bizim yerimize empati yaptığında neden öfkeli ve mutsuz ve üzüntülü olduğumuzu anlayabilir ve bize o şekilde yaklaşabilir, değil mi? Eğer böyle empati kurup bize o şekilde yaklaşırsa bizim öfkeli durumumuz daha böyle sakin olur. Biz de öfkemize biraz daha hani böyle tutarız. Karşı tarafa kırmadan, sinirlenmeden, incitmeden davranabiliriz. Bu özelliklerin yanında çevremizde bizden farklı nice insanlar bulunmaktadır. Bu insanlara merhametli, hoşgörülü ve birleştirici tavırlar sergilemeliyiz. Mesela nedir bu arkadaşlarımız, vatandaşlarımız? Anne babasını kaybetmiş arkadaşlarımız olabilir. Yabancı ülkeden gelen dilimizi, davranışlarımızı, adet, gelenek ve göreneklerimizden bir haber, hani hiç bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Yürüme, görme ve işitme engeli olan, zihinsel engeli olan arkadaşlarımız olabilir. Onlara ne yapmalıyız? Merhametli, hoşgörülü, saygılı, birleştirici tavırlar içinde yaklaşmalıyız. Çünkü onlar da bizimle beraber yaşıyorlar, değil mi arkadaşlar? Onlara saygı duymamız gerekiyor. Onlar da bizim arkadaşlarımız, onlar da bizimle beraber yaşayan insanlar. Onların eksikleri yok aslında arkadaşlar. Eksik demeyelim ona çünkü hepimizin bazı kusurları, engelleri var. Ama böyle birleştirici tavırlar sergilersek çok güzel bir millet, çok güzel bir toplum, çok güzel bir insan grubu haline gelebiliriz. Ne demiştik? Farklıyım, farklılıklara saygılıyım demiştik. Böylece farklı olduğumuz durumları söyledik burada. Onun yerinde olsaydım, empati dedik onun yerinde olma durumuna. Fiziksel ve duygusal özellikleri ayırdık. Daha sonra farklıyım dedik. Farklılıklarımızı da söylediğimiz için farklılıklara saygılıyım. Farklı olmamız ne getiriyor beraberinde? Saygılı olma durumunu getiriyor arkadaşlar. Böylece nelere saygı duymamız gerektiğini ve neden empati duymamız gerektiğini anlattım. Evet arkadaşlar, neydi? 5 tane konumuz vardı. En son dersimizde ne dedik? Genel bir değerlendirme yapacağız dedik. Genel değerlendirmemizi yaptık. Bu videomuzu da en son izleyebilirsiniz. Yaklaşık yarım saat falan sürdü zaten. Aklınıza takılan sorular ya da yanlış gördüğünüz ya da sizin eklemek istediğiniz konular varsa eğer lütfen bana bildirin. Çünkü benim de sizden öğreneceğim şeyler olabilir. Yani sizin de bildiğiniz bilgiler olabilir. Lütfen yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi dersler arkadaşlar. İyi günler.